Buzlukta böyle bir kıyma buldum. Bu tarafı açıkta kaldığı için böyle olmuş herhalde. Bu tarafı sağlam görünüyor. Ne dersiniz? Yemek olur mu bundan? Allah'ım, içi de mi öyle olmuş yok? Kokmuyor da kötü ama. Ne yapsam ki? Yapayım mı ya bir şey? Erimesini mi bekleyeyim? Niye böyle oldu acaba? Poşeti yırtılmıştı ama koku yok. Pis bir koku yok yani kızlar. Acaba dışarı çıkarttı, eridi de geri mi koydu? Hatırlamıyorum ki. Ne yapayım, yapayım mı ya? Bakayım, bir suya koyayım. Rengi kırmızı gibi duruyor. Açılıyor. Bu geçen yazdan daha da eski olabilir, bilmiyorum. Günlerdir yapayım yapayım diyorum, yapmadım. Zaten bütün videolarda da vardır. Tarihin nerede? Annem nohut sevmiyor ama 2028 tarihi. Yani kıymayla yapacağım. Olur bence. Kıymalı nohut. Müezza! Yine başladı bu çocuklar geldi ya. 2 gün kafamız dinlenmişti. Topluyorlar bütün çocukları binanın içine. Birisi yemek yakıyor sanki bir yerde.